Merhaba sevgili gençler. Ege ile Efe'nin X, Y cisimlerini sabit hızlarla ok yönünde hareket ettirmek için kurdukları düzenekler şekildeki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur diye soruluyor. Birinci yargıya bakalım. Ege'nin kurduğu düzenekte yoldan kazanç vardır diyor. Doğru mu? Evet doğru. Neden? Çünkü Ege makarayı H kadar yükselttiği zaman şu cisim 2H kadar yükselecektir. Birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Efe'nin kurduğu düzenekte kuvvetten kazanç sağlanır demiş. Kuvvetten kazanç sağlandığını anlayabilmek için makaranın kütlesini ya da ağırlığını bilmemiz lazım. Ağır bir makara varsa kuvvetten kazanç yerine kayıp bile olabilir. Onun için makara ağırlığı bilinmediği için burada bir kesinlik yok, bilemeyiz. Üçe bakıyoruz. Efe'nin kurduğu düzenekte Ege'nin kurduğu düzeneğe göre daha verimlidir denmiş. Verim neydi? Yükün kazandığı enerjinin kuvvetin yaptığı işe oranıydı. Burada yine makara ağırlıkları bilinmediği için, hatta kütle miktarları da bilinmiyor. Karşılaştırma imkanımız yok. Netlik olmadığı için olabilir de olmayabilir de bir kesinlik yok. Ama kesin olan yalnız bir olduğu için cevap A seçeneğidir.